Herkese merhaba. Bu videoda dört bin kilovatı aştıktan sonra hala evde aracı şarj etmek mantıklı mı ona bakacağız. Artık dört bin kilovatı aştıktan sonra evde kullandığımız elektriğin de birim fiyatı neredeyse iki katına çıkmış olacak. Bu aradaki farkı da elektrikli aracımızın şarj maliyetine ekleyince bakalım sonuç ne çıkacak. Ben elektrikli aracımı almadan önce yaklaşık yüz yetmiş üç kilowatt tüketimim oluyormuş aylık. Bu iki buçukla çarptığım zaman, çünkü alt dilimde kalıyor, dört yüz otuz iki buçuk T L yapıyor. Eğer dört bin kilovatı aşsaydım şu an beş virgül altı gibi birim fiyatı. yüz yetmiş üç kilovatı beş virgül altıya çarptığımız zaman dokuz yüz altmış sekiz virgül sekiz kuruş gibi bir bedel ödeyecektim. Yani aradaki farkımız bizim aylık beş yüz otuz altı virgül üç T L olacaktı. Eğer biz dört bin kilovatı aşarsak beş yüz otuz altı virgül üç T L'lik bir fazladan ödeme yapacağız. Şimdi biz dört bin kilovatı aşıyoruz. dört bin kilovatı aştık ve yılda yirmi bin kilometre yapıyorsak bakalım bizim kilometre maliyetimiz ne oluyor? Aracımızın ortalamasına yıllık ortalama olarak on beş kilowatt saat aldım. yirmi bin kilometre ile yıllık bizim üç bin kilowatt sadece elektrikli aracımızın şarjına gidiyor. Bu da beş nokta altıdan çarptığımızda on altı bin sekiz yüz T L yıllık bizim sadece aracımızı şarj etme bedelimiz var. Şimdi dört bin kilovatı zaten araba yüzünden aşıyoruz. Çünkü üç bin kilovatı sadece şarjına, aracın şarjına ayırıyoruz. Baktığımız zaman ev için zaten beş yüz otuz altı virgül üç T L'lik bir fark vardı. Bunu yıllığa çevirdiğimizde altı bin dört yüz otuz beş virgül altı T L'lik bir fark oluşuyor. Bizim yıllık dört bin kilovatı geçtiğimiz için fazladan ödeyeceğimiz para altı bin dört yüz otuz beş virgül altı T L. Yıllık arabamızın sadece şarj maliyeti on altı bin sekiz yüz T L. Hepsini topladığımızda bizim yıllık evden şarj ederek yılda yirmi bin kilometre yapıp tamamını evden şarj ederek ve dört bin kilovatı aştığımız için evdeki elektriğin birim fiyatının artmış halini de ekleyince toplamda yirmi üç bin iki yüz otuz beş virgül altı T L'lik bir fark oluyor. Biz bunu yirmiye böldüğümüzde bizim kilometre maliyetimiz bir virgül on altı T L oluyor. Şimdi biz bir virgül on altı T L'yi eğer benzinli bir araçla veya mazotlu bir araçla veya L P G'li bir araçla yakalamak istersek yüz kilometredeki ortalamamız ne olmalı? Bir de ona bakalım şimdi. Bugün dört Aralık iki bin yirmi beş, benzin elli dört virgül yetmiş iki, mazot elli beş virgül otuz altı, L P G ise yirmi altı buçuk T L.
Şimdi bizim yüz kilometrelik, yüz kilometrede yüz on altı T L'lik yakıt yakmamız gerekiyor. Çünkü bizim bir virgül on altı T L'lik bir e, kilometre maliyetimiz var. yüz kilometrede yüz on altı T L yakması gerekiyor ki elektrikli bir araçla kilometre maliyetini yakalayabilelim. Bizim benzinde iki virgül on bir litre ortalamamız olması gerekiyor yüz kilometrede. Mazota iki virgül sıfır dokuz litre ortalamamız olması gerekiyor. L P G'de ise dört virgül otuz yedi litre ortalamamız olması gerekiyor. Tabi bunda başlangıçtaki benzini de unutmamak lazım. Şimdi şu an baktığımızda elektrikli bir e, aracın hala diğer normal içten yanmalı araçlardan daha ekonomik olduğu belli. Bu tabloya baktığımızda elektrikli araçlar hala avantajlı durumda. Benzinli bir aracın iki litre yakması neredeyse imkansız. Şu an motosikletler bile neredeyse iki litrelerde geziyor ortalaması. Şu tabloya baktığımızda elektrikli araçlar hala avantajını sürdürmekte. Ben bunu hesaplarken yılda yirmi bin kilometre yaptığımızı ve aracımızın on beş kilowatt saat ortalaması olduğunu ve evdeki olan elektriğin artışını da ele-, şarj maliyetine eklediğim için, çünkü evde aracımızı şarj etmeseydik hala dört bin kilovatın altında kalacağımızı hesaplayarak, eğer siz dört bin kilovatı çoktan aşmışsanız zaten bu altı bin liraya da koymazsanız zaten kilometre maliyetimiz bir liranın da altına düşecektir. Bu videomdan bu kadardı. Aklınıza takılan bir şey varsa aşağı yazabilirsiniz. Videoya yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.